Selamlar, The Binding of Isaac Repentance'ın yeni bölümüne hoş geldiniz. Bu bölümü biraz erken çektiğim için istek videolara çok da odaklanamayacağım. Ufaktan checkmarkları göstereyim şöyle. Ona göre yazarsınız bu videonun altına da. Tabii Apollon'u açma aslında en istediğim şey şu anda. Apollon'la da oynamak istiyorum. Gerçi bu karakterle hiç oynamamışız mesela da neyse. Bu bölümde challenge yapmak istiyorum. Şöyle ufaktan Isaac'im geldi, öyle diyeyim, hani Isaac oynayasım var. Sıradan gidelim. Zaten rune'ların hiçbiri açık değil bizde neredeyse. Challenge'ımız Pitch Black mi öyle bir şey. Annenin ayağına gideceğiz. Çok kısa bir hedef. Pitch Black'in olayı şu. Canımızı göremiyoruz ve gördüğünüz gibi Curse of the Darkness var. Tek olay bu aslında. Zor bir şey değil. Bunun yanında şöyle bir kolaylığı var. Hazine odaları var bu challenge'da. Bir dakika peki. Her kat şey mi? X large mı? Çünkü bu oda çok büyük. Bir ölürse bakacağım. Bakayım. Yok değilmiş. Burayı bir patlatalım. Güzel başlangıç için en azından bir trinketimiz oldu. Belki bundan sonra Isaac videolarını arttırabilirim ama o zaman da görüntülenmeler çok düşüyor. Ne kadar çok video atarsam o kadar çok video başına izlenme azalıyor. Neden öyle oluyor bilmiyorum. Yani sonuçta izleyecek adam her türlü izler gibi geliyor ama bilmiyorum, yanlış düşünüyor da olabilirim. Şöyle de bir şey var bu arada, kanalın geçen görüntülenmelerine baktım, 10.000'e falan ulaşmış yanlış hatırlamıyorsam. Bayağı ciddi bir sayıya ulaşmış. Ama buna karşılık abone sayımız hiçbir şekilde artmıyor abi. Şuradaki sandığı alabilir miyiz? Alırız. Güzel. Neymiş? Pheromones. Hazine odası gördüğünüz gibi var ve bu aslında challenge'ı harbiden kolaylaştırıyor diyebilirim. Dükkan da vardır. Bu trinket bizde varken de güzel şeyler çıkabilir. Paralar, güzel miktarda para çıkabilir. Örümcek ısırığı, Spider Bite aldık. Attığımız bazı mermiler beyaz ve o beyaz mermilerle vurduğumuz düşmanlar yavaşlıyor. Gördüğünüz gibi. Şimdi lanet odasına da gireceğim. Aslında şeyleri keşke almasaydık. Bu bir ölsün abi, tamam. Mavi kalpleri keşke almasaydık. Goathead bu güzel oldu. İlk kattan şeytan anlaşması alabileceğiz demek oluyor. İlk katta çalışıyor muydu gerçi emin değilim ama neyse. Pride bu da bize güzel bir item verebilir. En azından neydi o abi?
İşte bomba atan bir tane kitap vardı ya. Adını söyleyemedim. Bu arada dükkan mı yok? Allah Allah, ne alaka? Dükkan yoksa paralar ne işimize yarayacak ki? Kumar odası falan çıkabilir mi acaba? Burada gizli oda var mıdır? Peki bence vardır. En azından haritayı görüyoruz. Haritayı görememek de bayağı dert olurdu. Amnesia yedik ama haritayı hala görebiliyoruz. O da ilginç. Boss'umuz Widow. Şampiyon Widow. Ben de örümcek sayılırım aslında abi. Mesela Widow'un tasarımı da çok garip değil mi aslında? Çok eski bir boss olduğu için muhtemelen kimse bunu sorgulamadı ama ters bir kafa. Ya benim de şu an sorgulayasım geldi. Böyle iskelete benziyor ufaktan. Ya kuru kafaya benziyor. İşte mesela parmakları kendine doğru bakıyor. Normalde dışarı bakması lazım. Öyle abi. Şeytan. Şeytan Goathead alınca ilk katta çıkıyordu diye hatırlıyorum ama yanlış mı hatırlıyorum? Evet, Curse of Darkness gene de var ama Burning Basement olduğu için bir tık daha iyi görebiliyoruz. Şu anda 3 tane kırmızı kalbimiz olduğunu ben biliyorum. O yüzden şu anda 1, 2, 3. Bir tane daha vereceğim. Aynen. Şu anda ya yarım ya da sıfır kırmızı kalbimiz var. Bu arkadaşlarla oynayalım. Aktivitemiz yok, o yüzden diğer arkadaşla hiç uğraşamayacağım. Dükkan çıkmıyor diye tahmin ediyorum. Hiç çıkmayacak herhalde. Bu abiyle biraz oynayayım, ben hızlandırırım buraları. Ya da keserim. Evet, nihayet bitti abi. Ortadaki adam kendini patlattı. Şu görmüş olduğunuz aktivitemi verdi. Bu adamla bile oynadım çünkü bayağı bir paramız oldu. O da bunu verdi. Diğer trinketler işime yaramıyor. Onları almayacağım. Bayağı uzun sürdü bu arada. Şu kumar işlerini hızlandıran bir mod vardı ya. O modu bilenler yazarsa cidden sevinirim yani. Oyun içi hızı zaten hızlandıran bir mod. O yüzden hile olması imkansız. Neymiş abi bu? Aa, güzel. Tamam. Bu zamanında gene çıkmıştı bana. Başka bir challenge yaparken çıkmıştı. Baya güzel bir item. Düşmanlar bize yaklaştığı zaman charm etkisi görecekler ve birbirlerine saldıracaklar. Tabii etkimiz içerisindeyken mi oluyor? Yoksa süreli mi?
Karakterimiz baya güzel oldu bu arada, gözleri falan. Öyle mükemmel bir item değil ama belki hani bosslar summon yaptığı zaman falan summonlarını kendine karşı saldırtmak için işe yarayabilir. Onun dışında çok da şu anlık iş yapan bir mod olduğunu mod diyorum. İş yapan bir item olduğunu söyleyemeyeceğim. Diğer yandan hasarımız çok düşük. Aldığım her kalbi paraya çeviriyorum çünkü neyin ne olduğunu bilmem lazım. Güzel abi, siz bir saldırın birbirinize. Bak bu odada bayağı işe yaradı. Keşke sen ölseydin be. Tamam, o patlasın. Para. Ya dükkanların çıkma ihtimali direkt sıfır mı? Çünkü öyleyse pek iyi değil. Çünkü şu anki setup'ımıza baktığınız zaman ne kadar kolay para kasabileceğimi anlarsınız zaten. Siz bir birbirinizi yiyin. Gerçi bunlar da hasar veremiyor garibimler. Garibimler. Bize de hasar veremiyorlar. İtemimiz şarjlı da değil zaten. Şunu alalım. Bunu bir kere basalım. Aktif itemimizi kullandığımız zaman o bize iki kırmızı kalp veriyor. Q'da şey Q diyorum bak. Ben neden trinketleri sürekli Q itemi diyorum? Trinketimiz de zaten her hasar aldığımızda para düşürdüğü için 3 tane para düşmüş oluyor en az. Monstro. Bak bunun yancılarını kendine karşı kullanabiliriz. Öldüler. Çok da başarılı kullanamadık ama olsun. Ara ara gene aşık oluyor. Bu bosslara mesela bu tarz itemler bosslara nasıl çalışıyor tam da bilmiyorum. Çünkü hep yakınındayım ama bak sürekli olmuyor. Şu anda 3 tane kırmızı kalbimiz var. Kırmızı kalplerimiz hiç artmadı, hiç de azalmadı. O yüzden şeytanda onları kullanabiliriz. Muhtemelen içleri boş. Tam doğru saymamış olabilirim ama. Güzel bir kalp daha almış olacağız bununla. Bir dakika şunları bir boşaltalım. Bu bir tane de kalbimizi dolduracak. O yüzden iki kere yapabiliriz. Şu bir. Şu iki. Şu an 4 tane kalbimiz var abi. Bunu almayacağım da şunu alacağım. Baya güzel. Atağımız zaten çok düşük. En azından ufaktan da olsa bizi taşıyabilir. Bunları da alalım. Kalbimin kaç olduğunu keşke bilebilsem ya. Gerçi en kötüsü herhalde haritayı görememek olurdu. Kalıcı olarak haritayı göremediğimiz bir challenge var mı? Muhtemelen vardır. Haydi.
Bakalım itemimiz neymiş? Lusty Blood abi, mükemmel mükemmel. Bu benim gerçekten en sevdiğim itemlerden biri olabilir. Alalım. Paraya çevirelim. Bu Lusty Blood itemi eskiden Samson'ın başlangıç itemiydi direkt. Sonradan değiştirdiler onu. Öldürün abi birbirinizi. Odadaki düşmanlar öldüğü zaman bizim gücümüz artıyor. Yani Summoner bosslara karşı zaten Jüpiter sayesinde güçlüydük. Şimdi daha da güçlüyüz. Sen hızlı öl abi. Bu arada günleriniz nasıl geçiyor abi? Benimkiler bu ara fena sayılmaz. Öldürün birbirinizi, adamsınız. Fena sayılmaz da hani böyle zaman zaman böyle anlamsızca bir durgunlaşırsınız ya. Bu aralar onlar ufaktan başladı gibi. Ve benim için en tehlikeli zamanlar aslında hiç öyle olmaması gereken zamanlar. O Sacrificial Altar. Okuyamadım adını.
Wheel of Fortune.
Shot speed'imizi düşüren bir item ihtiyacımız yok. Çeşitli itemlerle beraber çalışınca aslında güzel olabilir de. O bak. Bunu bir kere basalım. Stars. Ya bunu aslında yanıma almak isterdim de. Bu itemi tercih ederim. En azından haritayı görürüz. Çıkalım abi. Aslında niye Stars'ı basmadım ki? Bunuz niye bu kadar düştü? Ne oldu? Orada bir yavaşladık, anlamadığım şey. Neyse, haritayı görmek harbi güzel olacak. Bir de arada bir bize kart da verecek. Saldırın abi birbirinize. Güzel. Bak bunlara karşı mükemmel olacak ya şu biter. Çünkü atağımız harbi cidden düşük. Harbi cidden. Alalım. Artık kırmızı kalpler bizim. Şu tarafta şey var. Patlatalım. Burada mini boss varmış. Kimmiş o bakalım. Aman. Dikkat. Abi şurayı patlatabilir misin sana zahmet? Şurayı patlatabilir misin? Gerçi bombam da hiç az değil ama. Neyse, cimriliğin alemi yok. Kendim de patlatırım. Hatta bununla patlatalım. Bayağı bir aktivitem çıktı gereksizce. Bunu patlatabilirdim de gerek yok. Zaten keçi kafamız var. Bayağı güzel bir run oluyor ha. Normalde bu kadar güzel itemler çıksa Haş'a kadar yolu var yani. Haş demişken bu arada Haş'a biraz yoğunluk vermem gerekebilir bu ara. Çünkü daha şimdiye kadar sadece bir kere öldürdük. Aktivitemi sonraki katta basacağım direkt. Hiç gerek yok. Bak bu Summoner mesela. O yüzden her itemimiz birleşip güzel güzel olacak yani. Konuşamadım.
Yavruları kendine saldıracak. Ölecekler. Öldükleri zaman ben güçleneceğim. Ben güçlenince daha çok vuracağım. Falan filan. Böyle abi. Saldırın ananıza. Tabii bunun itemi çok da güzel bir item değil ama alalım. Aa, aslında bu bebeği acaba şey yapabilir miyiz ya? Sacrificial altar, Sacrificial altar. Onunla yok edebilir miyiz? Ben bunu denemek istiyorum. Yani bebek familiar falan olarak sayılması lazım ama bu familiar sayılıyor mu bilmiyorum. Bakalım. Sayılırsa güzel olur aslında. Bastım gitti. Harbiden de sayılıyormuş. Maw of the Void, Maw of the Void denen bir item. Şöyle göstereyim. Kafamızın üstünde bir charge göreceğiniz. O dolduğu zaman ateş etmeyi bırakırsak böyle siyah bir halka çıkıyor. Güzel bir item. Yine yeni açtığımız itemlerden biri olması lazım. Tamamen charge'lanmadan bırakırsanız da işe yaramıyor zaten. Şunu basalım hemen. Ne verdi bize? Justice. Onu da basalım hemen. Güzel. Yukarıda mini boss varmış. Bakalım kimmiş abi. Gluttony. Gluttony arkadaş ortamında benim lakabımdı abi. Obez miyim? Hayır ama öyle yani. Tek odalık uçuş falan çıkarsa o odaya dönüp alabiliriz belki itemleri. Gerçi ne kadar gerek var? Yok. Öyle abi, tamam. Kalbi de aldık. Burada gizli oda varmış. Hatta gizli odadan direkt yukarı mı çıksak? Bununla oynayabilirim. Şansımız da hiç yok gerçi ama. Evet, patladı. Bir tane Pretty Fly verdi. Bir tane I Can See Forever düştü. Onu kullandım zaten. Buradan bedavaya çıktık. Bunları bir öldürelim şu şekilde. Artık bununla bile saldırabilirim. Çünkü harbi iyi vuruyor. İtemimiz neymiş? Ghost Baby. Fena değil. Yani bunu da dönüştürebilirdik Sacrificial Altar'la. Sacrificial Altar'la ya da fark etmez. Uçabilirsek belki buraya da girilebilir. Kırmızı kalpleri fullledim gördüğünüz gibi. Güzel. Ya böyle harbi kanser mobların birbirini öldürmesi çok güzel bir şey ya. Tamam. Burada ne varmış? Para. Lucky Penny. Sonunda bir Lucky Penny çıktı bu arada. Oyunun başından beri kaç tane para topladım bilmiyorum. Şuraya girelim. Tamam. Evet abi, çok gereksiz bir odaymış. Girmesek de olurmuş yani. Tamam. Bu uzaktaki paraları bize çekmeye yarıyor. Gerek yok. Gerçi şu anki itemimiz de öyle güzel bir item değil ama.
Güzel. Burayla oynayacağız. Bir sayayım kaç kalbim var. Bir ona verdik. Şu anda 3 kalbim olması lazım ve full. Hemen burada harcıyorum onları. İkisini harcadım. Üçüncüyü de harcadım. Şimdi bununla oynayacağız. Dilenci arkadaş gelsin abi. Toplasın bakalım paraları. Topla onu da. Bunu da ben patlatayım. Kalpleri alayım. Devil'ı aldım, devam ediyorum. Bunlar birbirlerine doğru koşmasa da değdikleri zaman patlayacaklar en azından. Bu ada 2 şarj dolduracak. O yüzden o pili bir daha kullanabileceğiz. Patlatabilir miyim? Öl ya. O kemik kalp çıktı bu arada. Bu oyunun başından beri galiba ilk defa çıkıyor. Şunu bir basalım. Empress. Bu neydi? Lockdown. Harika. Empress'ı burada kullanacağım direkt. Aktivitemi sonraki katta basarız. Böyle yapacağız. Tamam. Güzel. Bir kırmızı kalp daha aldık. Bunlar çok güzel. Guppy olabilirmişiz bu arada ya. Ama olmayacağız. İstemiyorum bunu. Aslında basabilirim de, dur bakayım. Tamam. Şu anda hiç kırmızı kalbimiz yok. Artık eminiz en azından. Ne yapacaktım ben? Devil'ı alacağım. Tamam. <clears throat> Sonraki katı direkt atladım. Şu anda gerçekten ölümsüz gibi bir şeyiz. Öküz gibi canımız var. Ama hala toplayabiliyoruz ilginç bir şekilde. Bununla oynayabiliriz. Tamam. Savaşın abi birbirinize. Tabii doğrudan birbirinize sıkamıyorsunuz da. Neyse. Tamam. Bunlar mükemmel olacak. Bütün örümcekler ölecek direkt. Çok iyi. Aman abi. Nasıl hasar aldım peki ben? Lanet odasıyla falan uğraşamayacağım. Direkt buradan gidiyorum. Maske kendi kalbine mi saldırıyor cidden? Oha, çok iyi. Öldürün abi. Birbirinizi öldürün.
Tamam. Bunu bir daha basacağım. Sun. Sun'ı da bir sonraki odada basalım. Tamam. Neymiş? Infested. Şurayı patlatalım. Her şeyi kullanacağım ya. Yani acelesi olmayan run'lara bayılıyorum. Tabii bir yandan da aslında bu kadar uzatmaya da gerek yok. Sonuçta challenge. Öyle abi. Mesela o parayı almasına izin vermedim. Sırf uğraşmamak için. Hızlanınca da harbi hızlanıyorum ama ben ya. Yani ortası yok. Tamam. Böyle bir ölün. Birbirinize sıksanız. Bakalım eşyamız neymiş? Bomba, tamam. Abi bu taşı etkileyemiyoruz mu ya? Loki'ye saldırsın falan. Tamam. Şuradan aldık. Bu arada harbiden Guppy olabilirmişiz. Ne aldım? O kadar. Bir dakika, burada kırmızı kalp mi var? Yok. Tamam abi, şuradakini al. İki tane dilenciyi aldık bu arada. Anahtar dilencisi bizde muhtemelen açık değil. Anahtar dilencisini de alsaydık transformasyon geçiriyordu bunlar. Bu arada videodayız değil mi? Tamam. Şuradan haritayı bir açalım. Two of Diamonds. Güzel. 99 paraya da ulaştık. Ne işe yarayacaksa. Sağdan direkt gidelim, bitirelim abi işi. Buyurun, para senin. Eyvallah. Tamam abi. Şurada bir açılırsa. Lockdown istemez. Yani bu saatten sonra tabii ki bu itemin de bir olayı yok ama. En azından haritayı daha fazla açmamıza gerek yok. O yüzden bunu kullandıkça canımız dolar. Ya oraya kadar kaç kere kullanırım bilmiyorum. Sen bakalım ne vereceğim bana. Abi o kadar anahtar aldım ve... Neyse. Gerçekten hiçbir şey vermedi ya adam. Bir tane Soul Heart verdi sadece. Bir de ben nasıl hala Soul Heart toplayabiliyorum ya? Canım kaç benim? Keşke saysaydım başta. Toplanın, toplanın arkadaşlar. Aslında kapıyı patlatarak da gidebilirim ama.
Bak burada kumar odası var gene. Oynayayım mı? Bence oynamayayım. Conjoin'de bir tane kalmış. Sadece ne olduğuna bakacağım abi. Buyur al sen onu. Eyvallah. Tamam. Hiç uğraşamam. Şurayı da patlatalım. Aman. Onlardan hasar almayalım. Tamam. Son boss'umuza geldik. Isaac vs. Mom. Bunu da kullandık. Isaac diyorum. Anne zaten summoner bir boss olduğu için hem onun mobları birbirine saldıracak, hem kendisine saldıracak, hem de öldükçe bana güç verecekler. Zaten yeterince güçlüyüz şu anda. Bu bölümde çok muhabbet edemedim aslında. Yani daha çok oynanış üstünden konuştum. Artık sonraki videoda zaten checkmarkları göstermiştim size. Hangi karakterle oynamamı istediğinizi yazarsanız sevinirim. Çünkü dediğim gibi beni en çok düşündüren şey bu. Ha, bu arada bunu ilk defa yaptığım için anlatmam lazım. Bu aktivitemi kullandığımız için boss'un verdiği item net bir şekilde şeytan itemi oldu. Yalnız bunun annenin itemini değiştirebiliyor olması çok tehlikeli. Çünkü Polaroid veya The Negative verebiliyor normalde anne. Ya onları vermesi lazım ama bunları şeytan itemine çevirirse oyunun gidişatı bayağı bir değişir. Bakalım şeytan ne veriyor abi. Evet. Kapıya cidden 10 kere falan dönüşebilirdik herhalde. Bitirelim. Hagalaz denen rune'u açtık. Tabii ben rune'ların hiçbirinin vasıflarını bilmiyorum bu arada. Onları biraz araştırmam lazım. Böyle kısaca checkmarkları son kez göstereyim. Sonraki video için hangi karakterle oynamamı istediğinizi yazabilirsiniz. Bu videodan bu kadardı. Başka videolarda görüşmek üzere.